Merhaba, kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim. Bu videomuzda cari hesap kartı nasıl açılır onu göstereceğim. Sitemiz yeni bir çalışmaya başladığı firma ile alakalı faturası siteye gelmiştir. Bu faturayı sisteme işleyecek ancak cari kartı sistemde olmadığını görüyor arkadaşımız. Kartı oluşturması gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyor? Programa geliyor. Programda mülk yönetimine geliyor. Mülk yönetiminden kontaklara, kontaklardan tedarikçilere geliyoruz. En aşağıda şuradaki yeni butonuna basıyoruz. Yeni butonuna bastıktan sonra burada örnek veriyorum. Önünüzdeki faturanın tam ünvanı neyse kaşedeki ünvanı onu yazıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Aynı şekilde buraya yapıştırıyorsunuz. Grubu neyse burayı seçiyorsunuz. Hizmet verdiği sektör neyse onu da buradan seçiyorsunuz. Daha sonra da muhasebe kısmında bunları muhakkak doldurmanız gerekiyor. Bunu doldurmazsanız eğer sistem faturayı işlemenize izin vermiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu kopyala yapıştır, buraya koy. Kaydet dedikten sonra evet'e basarsanız artık faturayı işlerken üç yüz yirmili kartınızı görebilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.